Mikro özel entegratörlüğü kullanan mükelleflerin kullanmış oldukları programlardan gönderilen e-fatura ve e-arşiv faturaların gelen e-faturaların doğrudan müşavir programına aktarabilmeleri sağlanmıştır. Bu amaç doğrultusunda e-mikro işlemleri, e-fatura yönetimi ve e-arşiv yönetimi ana menüleri eklenmiştir. E-fatura yönetimi menüsü içerisinde gönderilmiş faturalar 36 00 15, gelen faturalar 36 00 25, e-arşiv yönetimi menüsü içerisinde ise gönderilmiş e-arşiv faturaları 36 00 16 menüleri yer almaktadır. Bu menülerin kullanılabilmesi için öncelikle mükellefin e-mikro portal bilgilerini mükellef veri tabanı firmasına girdikten sonra e-fatura, e-irsaliye parametreleri 09 61 58 menüsündeki ilk sekmede tanımlamalısınız. Gönderilmiş faturalar 36 00 15 yönetim menüsünde kullanılabilecek fonksiyonlar: tarih değiştir, faturayı göster, faturayı yazdır, satış faturası olarak kaydet. Yeni bir işlem, mükellef veri tabanına satış faturası olarak kayıt oluşturup ilgili e-faturayla bağlantısını oluşturacak. Dosyaya kaydet. Gelen faturalar 36 00 25 yönetim menüsünde kullanılabilecek fonksiyonlar: tarih değiştir, faturayı göster, faturayı yazdır, faturayı bağla, bağı sil, dosyaya kaydet, alış faturası olarak kaydet. Mevcutta faturayı kabul işlemi sisteme alış faturası olarak kayıt oluşturuyor. Gelen faturalar 36 00 25 yönetim menüsünde alış faturası olarak kaydet seçildiğinde depo, evrak bilgileri ve ticaret bilgileriyle gelen faturadaki stok, masraf veya hizmetlerin eşleme ekranı, multikod eşleme ekranı açılsın sorulacaktır. İlk olarak kaydedilmek istenilen fatura türü toptan ticaret türü alanından seçilmelidir. Sonrasında gelen faturadaki stok, masraf, hizmetlerin eşleme ekranı, multikod eşleme ekranı kullanmış olduğunuz stok, masraf, hizmet kodunu veya KDV grupları için stok açtıysanız ilgili Z raporu departman stoğunu seçiniz. Sakla butonunun basılmasıyla alış faturası oluşacaktır. Gönderilmiş e-arşiv faturaları 36 00 16 yönetim menüsünde bulunan işlemler: tarih değiştir, faturayı göster, faturayı yazdır, satış faturası olarak kaydet. Yeni bir işlem, mükellef veri tabanına satış faturası olarak kayıt oluşturup ilgili e-arşiv faturasıyla bağlantısını oluşturacak. Dosyaya kaydet.
Alış, satış faturası kaydet işlemleri gelen, gönderilmiş faturalar ekranında aynı VKN, TCKN'ye kesilmiş bir veya daha fazla fatura için evrak oluşturma için imkan sağlayacaktır. İşlem yapılmak üzere seçilen kayıtlar içinde farklı VKN, TCKN'ye kesilmiş fatura varsa, kullanıcıya uyarı verilip işleme izin verilmeyecektir. Parametre ekranı başta bir kere açılıp oluşturulan tüm faturalar için bu parametreler geçerli olacaktır. Multikod eşleme ekranı gerek olan her fatura için ayrı ayrı açılacaktır.